Merhabalar arkadaşlar, maalesef herkes tahmin edebiliyordu bu acı haberi. Haberimize geçmeden hemen öncesinde bizleri takip etmeyi unutmayın. Davut Bey, eşinin zorla tutulduğuna inandığını iddia etmişti, eşinin içine kapanık bir kadın olduğunu, kim ne derse inanacak biri olduğunu söyleyen Davut Bey, eşinin giderken terliği ile, pazara çıkıyorum diye, evden çıktığını belirtmişti. Sevgi Kıranlı, 11 Şubat 2021 tarihli bölümde Müge Anlı canlı yayınına katıldı. Sevgi Kıranlı ve kaçıran sevgilisi bulundu. Sevgi Kıranlı telefonla yayına bağlandı. Eşinin kızının ve damadının kendisini çok dövdüğünü, evine dönmeyeceğini, konuşacak bir şey olmadığını, bir daha kendisini aramamasını söyledi. Sevgi Kıranlı'nın beraber kaçtığı, Muammer Canbaz ise araması olduğu için gözaltına alınıp, serbest bırakıldı. Tüm bu gelişmeler sonrası, Muammer'i sevdiğini, onunla yaşamak isteyen Sevgi Kıranlı, kocasını hiç düşünmüyordu. Davut Bey aşkından, bir çocuk gibi ağlıyordu, fakat Sevgi Hanım o gözyaşlarına aldırmıyordu. Davut karısının kendisinden tamamen vazgeçtiğini anlayınca, iddiaya göre stüdyo çıkışında, kendini yoldan geçen arabanın altına attı. Bu intihar girişimi sonrası, Davut Bey, ufak sıyrıklarla kurtuldu ve hemen kontrol için hastaneye kaldırıldı. Bence Davut Bey için, hemen psikolojik destek başlatılmalı.